Tolstoy hakkında 28 gerçekle karşınızdayım. Hadi öğrenelim. 1. Hayatının büyük bir bölümünü kırsalda geçirdi. Zengin ve asil bir ailenin çocuğu olmasına rağmen Tolstoy'un hayattan beklentisi küçük mutluluklardan fazlası değildi. Vaktinin büyük kısmını yalın ayak özgürce dolaşıp köylü hayatını sonuna kadar yaşadığı Yasnaya Polyana'da geçirirdi. Kırsala olan sevgisi eserlerindeki bazı karakterlere yansımıştır. Hatta Anna Karenina'daki Konstantin Levin bu karakterlerden bir tanesidir. 2. Seçkin bir dil bilimciydi. O zamanlar aristokrat sınıfına mensup birçok insan gibi o da yaşamı boyu birden fazla dilde ustalaşmıştı. Yaygın diller olan İngilizce, Fransızca ve Almanca'nın yanı sıra Yunanca, İspanyolca, İtalyanca, Ukraynaca, Türkçe ve Bulgarca da okuyabildiği diller arasındaydı. Evindeki 39 dilde 23 bin eserden oluşan kütüphanesi verdiğimiz bilgiyi kanıtlar nitelikte. 3. El yazısı berbattı. Tolstoy eserleri uzunluklarıyla bilinir. En bilinen ve 4 bölümden oluşan eseri Savaş ve Barış bu yıldırıcı uzunluğun en net örneklerinden. Yazısının kötü oluşuna geçecek olursak o dönem editörünün başı bu Arap sacı gibi anlaşılmaz yazıyla epey dertteymiş. Bu noktada ona yardım eden eşi Sofya olmuş. Sofya yazarın en bilinen eserlerinin çoğunu yeniden yazarak editöre teslim etmiş. Tolstoy'un hayatının sonlarına doğru Sofya'nın eşinin günlüğünü de gelecek nesillere yararlı olsun diye elden geçirdiği biliniyor. 4. Nobel Edebiyat Ödülünü istemedi. Aslında kendisi 1906 yılında Rusya Bilim Akademisi tarafından Nobel Ödülü'ne aday gösterilmiş ama nedendir bilinmez yazar adını listeden sildirmek için araya torpil bile koydurmuş. Daha sonra ödülü alınca reddetme zahmetinden bu şekilde kurtulmuş olmuş kendine göre. 5. William Shakespeare'den hiç haz etmezdi. Lev Tolstoy hayatı boyunca birçok ünlü yazarı yakından takip etmişti. Kendi zamanında yaşamış birçok yazarla da arkadaşlık etti. Ama nedendir bilinmez William Shakespeare'e karşı hiçbir zaman iyi duygular besleyemedi. Hatta ona katlanamadığını bile açıkladı. Anton Çehov bu durumu Tolstoy'un Shakespeare'den gözünün korkması olarak yorumlamıştı. 6. Afaroz edilmişti. Tolstoy'un kiliseden ayrılması tamamen kendi kararıyla oldu denilebilir. Vaftiz edilmiş, Tanrı'ya inanan bir Hristiyandı. Afaroz edilişi inancına gölge düşürmedi. Rus Ortodoks Kilisesi ile belli başlı konularda anlaşmazlık yaşadı ve yazar olması dolayısıyla kendi fikirlerini sesli belirtmekten hiç çekinmedi. Sonrasında hükümetin de baskılarıyla kilise ona bir mektup aracılığıyla aforoz edildiğini bildirdi. 7. Fakirliği güzellerdi. Hayatı boyunca bir takım dogmatik inanış oluşturmuştu. Yazar olarak isim ve statü sahibi olması bu durumu değiştirmeye yetmedi. Yoksulluk hakkındaki fikirlerini en nihayetinde kendi hayatında uygulamaya başlamak istemiş. Yazdığı kitaplardan telif hakkı ücreti almayı bırakarak fakirlik içinde yaşama kararı almıştı. Ancak karısı olması gerektiği gibi çocukların ve ailenin geleceğini gerekçe göstererek onu bu kararından vazgeçirdi.
8. Hevesli bir mektup arkadaşıydı. Aktif bir roman yazarı olmasıyla beraber Tolstoy dünya genelinde okurlarıyla pek çok yazışmada gerçekleştirmişti. Mektup arkadaşları içinde tanıdığınız bir isim de var. Tolstoy'un kendisi gibi şeytanın kaba kuvvet veya nefretle yenilemeyeceği felsefesini benimsemiş olan Mahatma Gandhi de Tolstoy'un mektup arkadaşlarından biriydi. 9. Vejetaryendi. 50 yaşlarındayken Tolstoy vejetaryen olma kararı verdi. Bu beslenme şekline dair inancı herkesin bir gün mutlaka vejetaryen olacağı şeklindeydi. Tolstoy'un zamanının ötesinde olduğunu gösteren birçok özelliğinden biri de buydu. 10. Uslanmaz bir kumarbazdı. Kumara çok fazla düşkündü. Bu düşkünlüğü ona ağır bedeller de ödettirmiş. Dostoyevski'nin adı çıkmış. Asıl kumar bağımlısı olan Tolstoy'du. Özellikle askerlik döneminde kendisinin alkole, kadınlara ve kumara bağımlı olduğu biliniyor. Tüm askerlik maaşlarını kumarda kaybediyordu. En büyük kaybını Yasyana Polyana'daki evini masaya koyup kaybettiğinde yaşamıştı. Evini her zaman geri almak istemiş ancak bu işte bir türlü başarılı olamamıştı. Ona ailesinden miras kalan koca bir mülkü de kaybetti. Neyse ki sonunda tövbe etti ve bir daha eline kart almadı. 11. İlk romanında çocukluk travmalarından bahseder. 12. Abisinin zoruyla asker oldu. Tolstoy aristokrat bir aileden geliyordu ve o dönem Rus soyluları arasında askerlik popüler bir meslekti. O da abisinin zorlamasıyla 1854 yılında askere yazıldı ve Kafkasya'da göreve başladı. Aynı yıl Ukrayna'ya gönderildi ve kendini Kırım Savaşı'nın ortasında buldu. Savaşın sonuna kadar asker olarak görev yaptıktan sonra 27 yaşındayken istifa etti. Usta yazar askerlik sürecinde yaşadıklarını asla unutmadı ve ünlü eseri Savaş ve Barış romanında bu yıllardan uzun uzun bahsetti. 13. Karısı ile aralarında berbat bir ilişki vardı. Sofya ile Lev Tolstoy 1862 yılında evlendikleri zaman aralarında 16 yaş vardı. Aralarında büyülü bir aşk vardı. Maalesef bu büyü yazarın karısına cinsel sapkınlıklarla dolu günlüğünü okutmasıyla bozuldu. Yıllar geçtikçe Tolstoy'un ruhani konulara eğilmesi ve 13 çocuğu ve eşiyle ilgilenmemesi aralarındaki bağı kötü bir hale getirdi. 14. O kadar güçlü ve enerjik bir bedeni varmış ki 60 küsur yaşındayken bile buzlu sularda yüzermiş. 15. 67 yaşında bisiklete binme dersleri almış. Hatta bu olay öğrenmenin yaşı yoktur anlamına gelen Tolstoy'un bisikleti kavramının nedenidir. 16. 70 yaşında buz patenine başlamış. 17. 70'li yaşların ortalarına kadar cinsel gücünü korumuş. 18. 82 yaşında karısı ve 13 çocuğunu bırakıp evden kaçmış. 19. En çok korktuğu şeylerin başında müzik geliyormuş. Herhangi bir piyano sesi falan duyduğunda ürküyormuş. Hatta bir defasında bu müzik benden ne istiyor anlamıyorum demiş. 20. Korktuğu bir diğer şey de kadınlarmış. Müziğin ve kadınların onda şehvet duygusu uyandırmasından dolayı korkuyormuş. Hatta kadınlara karşı kin tutuyormuş. Çünkü uyandırdıkları şehvet duygusu nedeniyle kadınların erkeklerdeki cesaret, akıl ve adalet özelliklerini körelttiğini düşünüyormuş. 21.
Kadınlardan sakındığı şehvet duygusunu bastıran aslında av tutkusuymuş. Tolstoy hırslı bir avcıymış ve hatta bu avcılığı katliam boyutuna kadar gelmiş. Nitekim bir gün bir av sırasında tek sopa darbesiyle kurdun birinin başını paramparça eder ve yıllar sonra bir itirafta bulunur. Can çekişen hayvanın yaşadığı acıyı seyrederken inanılmaz bir şehvet duygusuna kapılıyordum. 22. Tolstoy teknolojiye karşıymış. Hatta oğlunun anılarına göre Tolstoy döneminin en önemli bilim adamları olan Darwin ve Mendeleyev'in çalışmalarını sürekli küçümsemiş. 23. Hayatı boyunca üzerinde en çok düşündüğü şey ne din, ne kadınlar, ne de edebiyat imiş. Onu en çok düşündüren şey ölümmüş. Nitekim günlüklerinin her notu 3 gizemli harf S, J, V ile başlarmış. S, J, V yani S, J, V yani eğer yaşarsam anlamına geliyor. 24. Tıpkı diğer büyük Rus yazarlarında olduğu gibi Tolstoy'un da Türklerle karşılaşması kaçınılmazdı. Ünlü Silistre savunulmasında Rus ordusunda Tolstoy da bulunmaktaydı. Tabii Türklerin karşı cephesinde. Neyse ki atalarımızın kurşunu ustayı ıskalamış. Zaten Cervantes'i de İnebahtı da sakatlamıştık. Gerçekten dünya edebiyatına tehlikeli etkilerde bulunmuşuz. 25. Dönemin bir diğer büyük Rus yazarı Turgenev ile aralarının bozuştuğu bir dönemde onu düelloya davet etmiş. Bu düellonun sonu malumdur. İki efsane yazardan biri ölecektir. Ama Tolstoy ve Dostoyevski'nin aksine daha sağlıklı düşünce yapısına sahip olan Turgenev bu çılgın teklifi elbette reddetmiş. Zaten yaklaşık 17 yıl sonra bu küslük son bulacak ve iki efsane yazar yeniden dost olacaktır. 26. Başyapıtı olan Anna Karenina'yı yazarken aşırı sıkılmaya başlamış. Hatta yarım bırakacak gibi olmuş. Sanat yalandır. Bense artık güzel bir yalanı bile sevemiyorum demiş. 27. Tolstoy belki karısının değil ama halkın gözünde peygamber seviyesinde saygı ve sevgi görüyormuş. Hatta Rus çarları halkın ve tüm dünyanın ona olan sevgisinden korktuğu için onu asla cezalandıramamış. Tolstoy'un döneminde gördüğü ilgi ve saygıyı sadece edebiyat değil dünya tarihinde hiç kimsenin görmediği söylenir. Hatta ciddi ciddi ona peygamber muamelesi yapan ve Tolstoizm ya da Tolstoyan Movement adını verdikleri inanca sahip önemli bir kitle varmış. Yasnaya Polyana'daki evini hac yerine çevirmişler. 28. Usta yazar 84 yaşında bir tren istasyonunda ölür. Abone olup beğenirseniz devam videoları gelecektir. Şimdilik görüşmek üzere.